Herkese merhabalar. Bugün o meşhur Karaköy yani kuru poğaça tarifi vereceğim. Çıtır çıtır, kıyır kıyır. Şöyle sesini de duydunuz. Gerçekten kıyır kıyır bir tarif. Tam orijinal bir tarif. Biraz sizin için kolaylaştırmaya çalıştım. Video atlamadan sonuna kadar izlerseniz, püf noktalarına bakarsanız siz de aynısını yapabilirsiniz. Ve öncelikle bir gün önceden margarinimi dondurucuya koydum. İster soyacak ile isterseniz rende ile bu şekilde rendeliyoruz. Ve bütün malzemelerimiz soğuk olacak. Dolaptan çıkmış olacak. Yağımız donmuş olacak ve diğer malzemelerimiz de buz gibi soğuk olmalı. Ve bu tereyağıyla yapılmıyor kesinlikle. Margarin veya alba kullanabilirsiniz veya susuz margarin bulabilirseniz onu kullanabilirsiniz. Pastanelerde kullanılan özel yağlar vardır. Hamur işlerinde kullanılan. Bunları bulabilirseniz kullanın. Bulamazsanız margarin kullanıyoruz. Yağımı iyice rendeledim. Bir paketin tamamını kullandım. Ve kaseme aktarıyorum. Kasede yoğurmak daha kolay olacağı için kaseme aktarıyorum yoğurma kabıma. Ve yavaş yavaş malzemelerimi ilave ediyorum. üç yemek kaşığı şekeri ilave ettim. Üzerine bir çay kaşığı kadar sirke ilave ediyorum çıtırlık vermesi için. Ve bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. üç yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Hepsi dolaptan yeni çıkardım. Ve bunları bir harmanlıyorum. Bazı pastanelerde yoğurt ve diğer malzemeleri koymuyor. Bazıları da koyuyorlar. Ve şöyle bir çeyrek su bardağı soğuk su ilave ettim ve tekrar karıştırıyorum. Normalde un, su, tuz ve soğuk su kullanılır ve margarin kullanılır. Hepsi soğuk olacak. Ama evde onu yapmak çok çok daha zor oluyor. Ben size biraz kolaylaştırdım. Bir pakette kabartma tozunu ekliyoruz. dört su bardağı unumu yanıma aldım. Azar azar ekliyorum. Sert bir hamur yapacağız ve ilk başta çok fazla yoğurmayacağız hamurumuzu. Sadece unumuzu ve yağımızı hepsini birleştirene kadar toparlıyoruz. Bu biraz zahmetli bir poğaça. Ee, yapımı çok farklı ama çıtır çıtır kıyır kıyır bir poğaça oluyor. Ben de sizlere püf noktalarını göstermek için evde yapabileceğiniz gibi hem orijinal tariften şaşmadan hem de e, nasıl yapılır onu göstermek istedim.
Gerçekten ustalarımızı takdir etmek gerekiyor. Çünkü gerçekten meşakkatli, zor bir e, poğaça tarifidir. Ama lezzetlidir. Şimdi hamurumu iyice toparladıktan sonra, çok fazla yoğurmadan bütün ununu yedirdikten sonra yarım saat boyunca dinlendirdim. Yarım saatin sonunda hafif yumuşadı ve ben şimdi bunu beş dakika boyunca yoğuruyorum. İyice toparlanmasını sağlıyorum. Bu aşama aşama oluyor arkadaşlar. Dinlene dinlene olacak bir hamur. Şimdi beş dakika yoğurduğum hamurumu görüntüde gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Avuçlarıma bastıra bastıra açıyorum. Ustalar bunu dirsekleriyle bastıra bastıra açıyorlar ki kolay olsun. Ben şimdi biraz e, merdane ile vuruyorum. Biraz yumuşatmaya çalışıyorum. Siz de evde kameranın önünde olmayacağınız için kolunuza bir poşet geçirip dirseklerinizle rahatlıkla açabilirsiniz. Şimdi kameranın önünde olduğu için dirseklerimi bastırmak istemiyorum. Merdane ile hafif hafif vura vura açmaya çalışıyorum. Mutlaka üzerine poşet geçirin ve o şekilde iyice bastıra bastıra açın. Çünkü bu başka türlü açılmıyor. Zor bir hamurdur. Şimdi e, açtım hamurumun bir katını katlıyorum. Tekrar böyle vura vura yapıyoruz bu işi. Tekrar böyle e, bastırarak katladım ve şimdi diğer tarafını da üzerine katlıyorum. Siz de aynen görüntüde yaptığınız gibi, gördüğünüz gibi yapın arkadaşlar. Ya da evde daha kuvvetli biri varsa ona yaptırabilirsiniz. İki kat yaptıktan sonra sonra üçüncü kat ve dördüncü katı da katladıktan sonra gücümün yettiğince arkadaşlar yoğurmaya, düzeltmeye çalışıyorum. Vura vura yapmaya çalışıyorum. Bunun özelliği bu. Yani dersiniz ki abla bunu niye yumuşatmadın hamurunu? O zaman kuru poğaça olmaz. Yani Karaköy poğaçası olmaz. Bunun özelliği budur. Ustalarımız böyle yapıyor. Ben de tarife sadık kalmaya çalıştım ve orijinal bir şeklini size göstermek istedim. Siz de, de videonun tamamını izleyin. Eğer hoşunuza giderse yaparsınız. Hoşunuza gitmese ay bu çok zor, ben bununla uğraşamam derseniz sizin bileceğiniz iş arkadaşlar. Ben sadece göstermek istiyorum. Şimdi hamurumu iyice düzelttikten sonra bilek gücüyle zorla açtıktan sonra şimdi yuvarlıyorum. Yuvarlarken bile, yani fitil yaparken bile vura vura, bastıra bastıra fitil yapmaya çalışıyorum. Siz bunu evde eşinize, oğlunuza, evde daha kuvvetli biri varsa ona yaptırırsanız çok daha kolay olacak.
Ve fitilimi de yaptıktan sonra şimdi fitilimi e, biraz düzelttikten sonra üzerine bir poşet geçirip tekrar yarım saat dinlendiriyorum. Hamurum yarım saat boyunca dinlendi ve hafif yumuşadı. Bakın bu şekilde yumuşadılar. Artık bastığımız zaman parmak izimiz çıkıyor. Ve şimdi yetmiş gramlık bezeler haline getiriyorum. Önce kesiyorum, sonra bezeler haline getiriyorum. Yani küçük mandalinalar büyüklüğünde olması yeterlidir. İster elinizde bu şekilde yuvarlayın, isterseniz tezgahın üstünde yuvarlayın. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Tezgahta da bu şekilde yaparsanız yine kolay olur. Hamurumun tamamını bezeler haline getirdikten sonra tekrar üzerine poşeti geçirip on beş dakika tekrar dinlendiriyorum. on beş dakika dinlenen hamurumu şimdi açmaya ve şekillendirmeye başlıyorum. Bir tane alıyorum, avucumla iyice bastırıyorum çünkü açılması hala zor. Ee, incecik haline getiriyorum. İsterseniz bunun içine peynir veya herhangi bir şey koyabilirsiniz. Sade yapacağım ben bugün arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ve dudak formu veriyoruz. Ee, yuvarladığımız bezemizi ikiye katlayıp kapalı kısmından bastırıyoruz. Ön tarafı da dudak şekli oluşuyor. Bu şekilde olacak. Böyle dudak oluşturma deniyor buna. Şekli bu şekil olacak. Başka bir şekli de var. Kapalı bir şekli de var ama e, bu şekli de var. Yani yöreye göre değişiyor. Birkaç yörede yapılıyor bu. Ben bugün böyle sadesini yapmayı tercih ettim. Çay tabağı büyüklüğüne getiriyoruz ve ikiye katlıyoruz. Kapalı kısmı tarafından elimizle iyice bastırıp düzeltiyoruz. Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra tepsime yağlı kağıdı koydum ve bütün poğaçalarımı içine dizdim. Üzerine sadece bir yumurta sarısını sürüyorum. Bir yumurta sarısı yeterli oldu.
Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre de değişebilir arkadaşlar. Fırınımı önceden ısıttım. Bu poğaçada bir önceden ısıtması gerekiyor. Sıcak fırına veriyoruz ki şişsin. Kuruma yapmasın diye yüz seksen derecelik fırına atacağım. Ve yumurta sürdüğüm bütün poğaçalarımın üzerine çatal yardımıyla çizikleri atıyorum. Tarakla yapılıyor pastanelerde. Biz çatalla, evde çatalla yapıyoruz. Ve hepsi bittikten sonra yüz seksen derecelik sıcak fırına atıyorum. Altı üstü pişene kadar pişiriyorum. İki tepsimde pişti, çıkardım. Birisi biraz, bir diğerinden birazcık fazla pişti. Arasına şöyle peynir, domates koydum. İstediğin şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. Ben sizlere gerçek kuru poğaça tarifini verdim. Denemek isterseniz en kolay şeklini vermeye çalıştım. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler olsun. Ve şimdi ben çıtırtısını da size göstermek istiyorum, dinletmek istiyorum. Çıtır çıtır nefis oldu. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.